Uykuların kaçar geceleri Bir türlü sabah olmayı bilmez Dikilir gözlerin tabanda bir noktaya Deneden bir hultudur Başlar kulaklarında Ne çarşaf halden anlar Ne yastık Gidmez pencerelerden beklediğin o aydınlık Onun unutamadığın hayali Sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine kapanır yaslığına Çaresizliğin ağlarsın Sevmek neymiş Bir gün anlarsın Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin Gün gelir de sesini bir kerecik duyabilmek için Vurursun başını soğuk taş duvarlara Büyür gitgide incinmişliğin Kırılmışlığın, duyarsın ta derinden acısını çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin. Niçin yaratıldığını. Bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden günlerine yanarsın. Dolar gözlerin. İçin burkulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların. Sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi? Düşer saçların önüne. Ama ben beyaz. Uzanır gökyüzünde ellerin. Ama çaresiz. Ama yorgun. Ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin hayaline dalarsın, sonra diziler bir bir ardına gerçekler. Acı, emek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kili gömlek gibi çıkar patasın gelir, bütün vücudunu saran o korkunç geceyi lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde. Kendiliğinden. Seni sevdiğimi. İşte o gün anlarsın.